Kılıcımda masum bir kızın intikamı var ki gayrı gazabından kaçamayacaksın.
Kucağında can veren Süreyya'nın yanına yollayayım seni.
Kelleni Mısır'a göndereceğim. Alacağım intikam da ibreti alem olacak.
Bırak ağanın safını. Sana askerim olma şerefini ver.
Şerefini kana buladım.
Bir yere gitmem.
Yarına kadar bu diyarı terk etmezsen kılıcımla söker atarım.
Mülhem.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Selahaddin Eyyubi dizisi hüzünlü bir bölümün ardından geride kaldı ve Süreyya Hatun şehit oldu. Aslında sezon başladığından beri hep Süreyya ile Selahaddin'in evleneceğini düşünmüştük fakat senaristler bizi ters köşe yaptı. Açıkçası ben Süreyya Hatun'un Selahaddin'in ilk eşi olan Serhas olduğunu düşünüyordum. Serhas isminin söylenişi zor olduğu için dizide Süreyya olarak değiştirilmiş olduğunu düşünmüştüm ama öyle olmadığını dünkü bölümde öğrendik. Bu demek oluyor ki Selahaddin'in eşi Serhas ikinci sezon diziye dahil olacak. Bu arada bu sezonun bitmesine üç bölüm kaldı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.